İlk kez oldu. Geçtiğimiz gün ilk kez. Senin öldüğüne sevindim biliyor musun anne? Allah'ın gücüne gider mi? Bir duyan olsa ayıplar mı beni? Sen duysan mesela. Kalbin kırılır mı? Belki de kırılır bilmiyorum. Ama burada olsan daha kötü olurdu yine. Bunu söyleyeceğimi asla tahmin etmezdim. Aklımdan geçirmeye korkardım. Ama iyi ki yoksun anne. Bu halimi görmedin. Bilmiyorsun başıma gelenleri iyi ki. Görenler, bilenler, tanıdık tanımadık. Kimse aynı kalmadı çünkü. Açık bir yara gibi dolaşıyorum. Nasıl kapanırım? Nasıl iyileşirim? Kimse bilmiyor. Elinden geleni yapıyor herkes. Yapacaklardı. Benim için. Bana bunu yapan adamı bulmak, cezalandırmak için. Ama hiçbir şey değişmeyecek benim için. Ölüm gibi. İyi bilirsin. Ondan sonra ne olduğunun, kimin ne yaptığının bir önemi kalmaz yani. Şimdi de öyle. Ben bunu yaşadım. Ben bununla yaşayacağım. Kim ne der, ne yapar fark etmez artık. Beni boş versinler istiyorum. Bıraksınlar, düşünmesinler. Benden kalanlarla ilgilensin herkes istiyorum. Kardeşlerimle, teyzemle, evimizde anne. Bir zamanlar kapısından, penceresinden kahkahalarımızın taştığı evimiz. Hiç büyümeseydim diyorum bazen. Çocuk kalsaydım. Sen başımızda kalsaydın. Ben yine kabustan uyanıp koşup sana sığınsaydım. Sen duanı okuyup içinden başımı okşasaydın. Korkum geçseydi. Yanında küçücük kalsaydım hep diyorum. Çok eksildik senden sonra anne. Fotoğrafların her yerde ama sadece çerçevelerden değil, her yerden bize bakıyorsun. Bir eşyadan, pişen bir yemekten, odadaki bir kokudan, evlatlarının birinin gözünden. Yani evimizde sen her yerdesin. Ama galiba biz yokuz artık. Vakti gelen gidiyor. Belki de diyorum sıra bendedir. Olamaz mı? Kızma hemen. Kolay olmadı karar vermek. Vazgeçmek hiç kolay olmadı anne. Hepsini düşündüm. Bizimkileri, arkamdan ne diyeceklerini, günahını, sevabını bile düşündüm. Aklım ne kadarına yetiyorsa ama en çok babamı düşündüm. Kaç günde kaç yıl yaşlandı. Görsen içim parçalanırdı anne. Hiç böyle görmemiştim onu. Hüsnü Çoban, dünyanın en güzel adamı. Ben Zeliha Çoban, Hüsnü'nün büyük kızı. Hayır anne, ben artık babamın en büyük çaresizliğiyim.
Biliyorum öyleyim. Son bir kez daha dert olacağım babama. Anne affeder mi beni? Etsin. Etsin anne. Dert olmak yük olmaktan iyidir. Babam beni affetsin. Ben artık bu dünyaya da, babama da kendime de yüküm anne. Koruyamadım kendimi. Kimse koruyamadı. Yanına geleceğim. Sen beni orada korursun değil mi? Bu kabustan uyanıp yanına geleceğim. Yine sarılırsın değil mi bana uyanınca anne? Oradasın değil mi? Senin yanında bana hiçbir şey olmaz anne.
Muhtemelen başka bir araba buldu kendine. Delil bırakmamak için de bizden çaldığı arabayı yaktı. Zeliha'yı da yanına almıştır.
Nerede saklanıyor olabilir?
Saatler geçti. Her yerde olabilir. Hatta sınırı bile geçmiştir belki. Ben nasıl kızımı bıraktım o hayvanın eline?
Abi yapma gözünü seveyim, kendini suçlama.
Ülkeden ayrılması neredeyse imkansız. Tüm sınır kapılarını ve havalimanlarını tembihledik.
Giray onlara yaklaşamaz bile.
Usta, İstanbul'dan ayrılacağını sanmıyorum. Ona yardım eden herkes burada. Muhtemelen dayısının kanatları altındadır.
Dayısı olmasa biz onu çoktan kıstırmıştık ama onun da nerede olduğunu bilemiyoruz. Parası çok, mekanı da çoktur.
Abi sen biraz dinlen istersen. Çok yoruldun.
Yo, iyiyim ben.
Gel benimle Hüsnü. Bir acı kahve içelim, açılırsın. Hadi, hadi.
Peki baba. Usta bir şey duyarsanız.
Merak etme sen.
Eyvallah.
Biz ne yapıyoruz?
Şu Seçkin dayı var ya, yeni hedefimiz o. Hakkında ne varsa bilmemiz lazım.
Ben Sinem'in yanına gideyim, adres, telefon ne bulabiliyorsa çıkarsın.
Ben de arşive bakayım.
Hadi bakalım, hadi.
Oğlum biri yatıyor lan orada.
Hani?
Rıfat abi!
Rıfat abi!
Rıfat abi koş!
Abi gel gel.
Ne oldu çocuklar?
Abi baksana. Abi bak.
Abla iyi misin?
Abla.
Yaralı bu. Çocuklar çabuk temiz bez getirin. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam abi.
Tamam tamam.
Alo.
Tamam. Arkadaşlar Seçkin'i araştırıyor. Bizi Giray'a götüreceğini umuyoruz.
Tamam kızım, bir nefes al, arıyoruz işte.
Umarım öyle olur. Onca çalışmaya rağmen hala sonuç alamıyoruz. Ve bu beni çok geriyor.
Haklısın baba, ne diyeyim?
Nazike, ağlama yeter artık. Ben neler yaşıyorum haberin var mı? Arayıp durmayın, haber vereceğim size. Ne zaman bilmiyorum, uzatma sen de.
Evdekiler nasıl Hüsnü?
Herkes perişan baba, benden haber bekliyorlar. Ben onlara bir şey diyemiyorum, iyi bir haber veremiyorum, Zeliş kurtuldu diyemiyorum. Ben kaldıramıyorum artık baba ya.
Usta.
Yeter ya, yeter!
Ya usta dur usta ya.
Hüsnü.
Sakin ol.
Neydi o ses?
Hüsnü Allah aşkına sakin ya. Bana bak.
Hüsnü abi bir şeyler devirdi galiba.
Sakin.
Of, adam perişan oldu ya.
Nasıl olmasın ki? Biz bile böyleysek.
Hele evdekiler, onlar ne haldedir kim bilir.
Ya bilmediğimiz kötü bir haber falan gelmiş olabilir mi?
Ya Allah korusun ya.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun usta?
Deliriyorum usta, Görmüyor musun? Deliriyorum ya. Benim ne günahım var ya? Neyin cezası bu Rıza Baba?
Tamam tamam.
Tamam sakin ol oğlum. Sakin.
Hüsnü başkomiserin kızı. Hemen haber verin. Hadi hastaneye götürüyoruz hadi. Tamam. Tamam arıyorum. Gel sen de hadi.